Evet, tepsilerimizi de aldık geldik. Şimdi hızlıca şu fincanlarımızı bir toplayalım Sibel'cim, tut. Ben bardakları alayım. Dış ses getirdi, ben de götüreyim bari. Yalnız kahve niye biraz uzun sürdü Sibel mutfakta?
Teşekkür ederim Kadir Bey. Ya şekerli, sade, az şekerli falan istedikleri için evet.
Ha, tek tek yaptın diye. Şöyle şunu konsolun üstüne sana zahmet.
Ondan dolayı biraz uzun sürdü.
Evet, şunları hemen şöyle üst üste atalım. Yalnız baklavayı çok sevdiler vallahi.
Eşim ustalığında iyidir.
Ellerine sağlık eşinizin.
Afiyet olsun tekrardan.
Yalnız fıstığın gözünü basmışsınız maşallah.
Baklavanın hası da öyle olur ama.
Her yerde öyle olmuyor canım.
Size özel.
Baklavanın iyisi bol fıstıklı olur.
Evet, size özel.
Bence onu bize özel o kadar fıstıklı yapmış. Normalde o kadar fıstıklı yapmaz da o baklavanın kilosu.
Normalde de hani öyle yapıyorlar ama kaliteli malzeme kullanıyorlar.
Ama sanki biraz daha bu sefer fazla koymuşlar gibi.
Size özel belki bir tık olabilir ama güzel kullanıyorlar.
Sibel Hanım'ın kahve sunumu gerçekten çok kötüydü. Yine kahve şekerli geldi, yine yanlış geldi. Ama o eşinin elleriyle açtığı baklava yok mu? O her şeyi unutturdu.
Hemen şunu şunun içine sokalım. Bunları sileceğiz yalnız. Şimdi sana bir şey göstereceğim. Hazır mısın?
Evet.
Gel.
Nasıl kaçırmışım ben oraları?
Gördün mü?
Evet.
Bir.
Kadir Bey, ben oraları temizlemiştim Kadir Bey.
Ay dur. Dur, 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 dur.
Çocukların hüsranına uğradık, yapacak bir şey yok.
Fıstık kabuğu.
Antepli'nin koltuğunun arasından başka bir şey çıkmazdı zaten.
Evet bak. Yine taş tuş çıktı. Bir de dibinde kırıntılar var. Burayı açtı baktılar vallahi bak.
Hadi kapı süpürgenizi Sibel Hanım.
Hemen tak, hemen hemen hemen.
Yalnız koltuğun arasından çıkanlara kir diyemezsin Kadir.
Kir değil canım.
Çocuklar.
Ben kir demedim ki zaten.
Maalesef.
Kir değil ama hani o detayları atlamış, oraya atlamış. Detay süpürürken atlamış.
Kadir Bey atlamadım da galiba sonradan çocuklar beni hüsrana uğratmışlar maalesef.
Çabuk çabuk çalıştır.
Bayağı koltuk arası kötüydü yani. Koltuk arasından dolayı gözümden düşmedi değil ama genel olarak yorum yapacaksak diğer evlere göre temizdi.
Bunun içi tamam. Bundan başka koltukların arasında bir şey bulmadılar.
Çünkü yaptım.
Salise abla onun peteğine dedi bir şey ama anlamadım. O peteğe geçip bakacağız.
Petekleri de yaptım Kadir Bey.
Şunları gel güzelce koyalım. Temiz temiz düzelt orayı onu. Dur bakayım şimdi. Bu peteğin altı da tamamıyla temiz. Neye düştü o buranın derdini anlamadım. Üstü de güzel.
Yalan söylüyor.
Orada ne buldular Kadir?
Bir şey bulmadı. Dedi ki Kadir Bey dedi buradaki petek... Kadir Bey dedi buradaki petekleri de temizleyin dedi. Ama hiçbir şey yok.
Bir şey yok. Gayet abartı, gayet abartı.
Sen dur bekle, sen burada bekle, ben gidip kova su koyayım. Şunun arkasını silelim, bu vitrini çekelim yerine.
Hemen burayı çekeyim mi?
Yalandan ortalığı karıştırmasınlar.
Kadir Bey.
Sen de ama bak kendini ezdirme. Sesini çıkart.
Ezdirmeyeceğim. Kadir Bey ben masayı bekliyorum.
Neden?
Öyle.
Kendini göstermek için de.
Ben orada göstereceğim kendimi.
Desenize enerjinizi masaya saklıyorsunuz.
Ben çok misafirperverim ama bu şekilde bu yalan yanlış şey yaparlarsa Ben o zaman göstereceğim.
Hamitcan da bugün bayağı coşkuluydu, gördün mü? Dün eli ayağına karışmıştı, bugün maşallahı var.
Ben yine de dün ona
Günü geçti sonuçta.
Tabii.
aynen bu kadar şey yapmamıştım ben ona.
O zaman ben gideyim.
Salise Hanım'ın coşmasına ne diyorsun peki?
Salise tuhaf bir coşma var. Anlam veremediğim bir coşma var.
Salise Hanım hani bize sanki uzaydan bir menü getirdi, tamam mı?
He.
Öyle bir puan bekledi. Herhalde ondan hüsrana uğradı.
Bak Salise Hanım böyle geziyor.
Ondan hüsrana uğradı.
Oğulcan koltuğu bir kaldırsana, ben kaldıramadım. Koltuğu kaldırtırıp baktırıyor.
Kadir Bey zaten
Camın üstüne çıkamadım, oraya bir elini sürsene. Aynur Hanım gezmedi. Diyor ki Aynur Hanım siz niye bakmadınız buralara?
Kadir Bey
Aynur Hanım diyor ki tamam diyor, ben gördüm diyor, daha ne bakacağım? Yok.
Herkesi de fişekliyor.
He.
bilerek bilerek yapıyor.
Göremeyenlere de göstertittiriyor.
Başka bunda bir şey ne var yani?
Ay inanılmaz değişik bir şey vardı yani. İnanılmaz bir aurası vardı. Ben şimdi gidiyorum.
Ah yapma!
Nereye gidiyorum sayın seyirciler? Kovama su koymaya gidiyorum. Deh deh düldül, deh deh düldül, gel de yar beni güldür. Deh deh düldül, deh deh düldül, gel de yar beni güldür. Şimdi sen beni bekle, ben su alıp geliyorum. Bu koltuk da bayağı rahat kız. Kaç senelik hiç yayları eksilmemiş. Allah seni kahretmesin seni inşallah. Bana neler etti neler. Bekleyin geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.